Ayşe Hatun Önal neden gece yarısı polis ekipleri tarafından karakola götürüldü? Ay müdür çağırdı değil mi belli. Türkiye'de bu kadar yani şeyler varken bizim teslim alacak. Hanım. Ayşe, Ayşe ablacığım. Ayşe abla ablacığım. Ablacığım. Ayşe abla Ayşe abla. Geçmiş olsun diyelim. Eyletiniz alınmış. Kral abla. Kapattı ya, çık kere kapattı. dön dön dön. Dön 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 dön, abi, dön, dön, dön Kanka kayıt değil. bir şey söyleyeyim mi? Kayıt Yok abi. çağırdı değil mi? Belli. Geçmiş olsun diyelim Ayşe Hanım. Ha, Kesinlikle. pardon. Alkollü yakalanmışsınız galiba. 160 promil alkol çıkmış. Valla. Ne diyeyim? Siz gelin sesiniz. Çağır çağır, herkesi çağır. Teslim İyi Teslim olur. kişi gelsin, Aa, Teslim olacak ya. Mu? Türkiye'de bu kadar yani şeyler varken bizi mi teslim alacaksın abi? Aracı. aracı teslim Ya arkadaşlar, bekliyoruz. Şöyle bir açılalım.